İstanbul'da yaşamanın maliyeti kırk dokuz bin lira diye açıkladı İ P A. Ne diyoruz?
kırk dokuz da yetmez, elli dokuz da yetmez.
Ne yapmamız lazım?
Ne yapmamız lazım?
Şey,
Başımızdakileri önce göndermemiz lazım. Yoksa bu şartlarda bak işim icabı geliyorum, bir yol parası elli lira metrobüse. İnsanların uyanması lazım.
peki uyanırlar mı sizce?
Biraz koyun beyinli oldukları için zor. Yani bu şartlarda hala memnunlar. Bilemiyorum artık.
Peki siz daha önceden destekliyor muydunuz mevcut iktidarı?
Hiç oy vermedim, hiç desteklemedim. dokuz yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Çok zor vallahi, bilmiyorum. Üç kişi çalışıyorlar, hala zorlanıyoruz. Evimiz kira ve e, Haziran'da mahkeme günümüz var. Kirayla anlaşamadık. Mahkemelik olduk. Haziran'da mahkememiz var artık. Allah yardım ede. Emekli adam çalışıyor ama yetmiyor. Ben siyasetle ilgilendiğim için çok kişiyle de konuşuyorum. Yüzde onu uyanmış AK Partili olarak. Ama hala diyorlar ki bu giderse daha kötüsü gelir diye öyle düşünceye sahip insanlar var. Allah sonumuzu hayretsin.
Ya İstanbul bitti artık, bitti. Eşeklerin sırtına semer vurduktan sonra bize daha çok çekeriz böyle. Eşekler varken. Git bak, onları yan yatıp yiyorlar. Of. O zamanı geldi mi kardeş bacı? Nerede kardeş? Bir de Allah diyorlar, namaz kılıyorlar. Kur'an diyor. Nerede Kur'an onların? Allah'ın namazına inanmıyor onların. Boş ver sen.
Ekonomi ne de ekonomi berbat. Ekonomi ne olacak?
E, düzelmez mi?
Mümküniyeti yok.
Ekonomiyi soruyoruz. Gidişatı nasıl değerlendiriyor vatandaş diye soruyoruz.
Abi ben ben konuşursam içeri girerim.
İstanbul'da yaşamanın maliyeti kırk dokuz bin lira diye açıklandı. Ne diyoruz?
Yanlış.
Az mı?
Az. Daha çok.
Kaç olması lazım?
Daha çok olması lazım.
Nasıl daha çok?
Evet.
Peki yani hani düzeltirsek biz düzeltiriz, her şey iyi olacak deniliyordu. Niye böyle olduk sizce?
Bilmem. Yani niye öyle oldu? Yanlış yönetiliyoruz bence.
Düzelir mi?
Bu sistem olursa düzelmez zannetmiyorum.
İstanbul'da yaşamanın maliyeti kırk dokuz bin lira diye açıkladı İ P A. Ne diyoruz?
kırk dokuz bin lira mı?
Evet. Ekonomiden memnun muyuz?
Berbat. Hiç de memnun değilim. Ekonomi ne? Gitti. Uçtu gidiyor. Ne yapacağız?
N- niye böyle olduk?
Bilmiyorum. Onları yapanlara sormak lazım.
Bazıları diyor umudumuzu kaybettik diyor bazı vatandaşlar. Bazı vatandaşlar da diyor ki düzeliriz ya reis, düzeltir diyor.
Sanmıyorum. Bu gidişten daha kötüye gidiyor. Yani düzeleceğini sanmıyorum. Doğru bir parti de yok başa gelsin. Gelenler de hepsi de aynı. Ne yapacağız? Her şeyin hayırlısı diyelim. Hayırlı olan gelsin.
Sizin için nasıl geçim? Sizin için durumlar?
Nasıl olacak? Kiraya veremiyorsun. Yiyecek, doğalgaz, faturalar. Nasıl aldığımız yedi buçuk lira parayla on lira da yapsa gene yetmez. En az on beş yirmi yapması gerekir. Anca geçinmemiz lazım, değil mi?
Yaparlar mı peki o kadar?
Sanmıyorum. Ağalar işverenlerden kabul ediyor mu ki işverenler? Etmiyor. Ne? Devlet de ne yapacak? Basacak işte, yapacak. Yapması lazım yani. Bir şeyler olması lazım. Yoksa bu iş Gider.
Ekonomiyi soruyoruz.
Ekonomim çok kötü.
Kötü mü?
Evet.
İstanbul Planlama Ajansı bir açıklama yaptı. Diyor ki İstanbul'da yaşamanın maliyeti kırk dokuz bin lira diyor.
Evet. Daha fazla. Geçinemiyoruz. Ekonomi gerçekten çok kötü. Şu an ben canım cebimde bir meslek yapıyorum. Kule vinç operatörüyüm. Gerçekten para kazanmak için hayatımızla kumar oynuyoruz. Aksi takdirde asgari ücretle falan geçinmek bayağı zor. İmkansız neredeyse.
Yaparsak biz yaparız, biz düzeltiriz diyordu iktidar. Niye böyle oldu?
Yani elimizden gelen tek şey yurt dışına giden gençlerin önünü kessinler. Gitmemeleri için gençlere imkan sağlasınlar. Ben bunu söylüyorum. Bunun dışında da herhangi bir çözüm olduğunu sanmıyorum.
Düzeltebilirler mi ekonomiyi?
Yani uğraşırlarsa düzeltilebilir.
Var mı öyle bir ışık, görüyor musunuz?
Ufak tefek dokunuşlarla olabilir.
Ekonomi az mı?
Az bile. Tabii.
Daha mı fazla olmalıydı?
Tabii ben emekliyim. Aldım yedi bin beş yüz lira. Kendisine yüzde seksen beş, yetmiş sekiz elli sekiz, memura yüzde kırk dokuz ama S S K'ya gelince yüzde otuz yedi. Enflasyon yüzde otuz yedi mi? Merkez Bankası madem içine para yoksa kendisine gelince yüzde seksen beş nasıl zam oluyor? O parayı nereden buluyor? Ya ben şimdi deli dana gibi dolanıyorum. İş yok. Hele ki engelliysen, emekliysen hiçbir yer almıyor. Bana emekli olmayan engelli lazım ki devletten yıl sonunda vergimi keseyim. Anca onların dışında ekstradan iş yaparsam engelli emeklileri alırım diyor. E şimdi dolanıyoruz. Yani bu çok zor ya. Düzelmesi de çok zor.
Daha önceden destekliyor muyduk mevcut iktidarı?
Tabii kurucularından bir tanesi de benim. Ha, az aşağıda AK Parti binası var. Kurucularından biri de benim. Ben darbe gecesinde iş için gittiğimde altı darbeden sonra özür dileyelim. Altı kişi gittik, bu Sosyal Hizmetler Müdürlüğü var yukarıda. Oraya altı kişi gittik iş başvurusunda. İşlerinden üçüncü büyük kişi bendim. Bir tanesi vardı altmış bir yaşında. Hepsini işe aldılar, iki kişi almadılar.
Ayrımcılık yapıyorlar.
Birinde, birinde sicilinde sabıka var diye almadılar.
Yanmazlar, almazlar.
Trafik kazasında adam öldürmüş. Bana da gelince de efendim otuz dört yaşını geçtin. Kamu dairesinde otuz dört yaşını geçenleri işe almıyorsunuz. E dedim işe aldığın adam altmış bir yaşında.
Bunu
Benden on yedi yaş daha büyük. Onu niye aldın? E prosedür öyle. O sosyal mü-, müdürlüğünün yüzüne karşı şimdi burada söylenmeyecek kelimeleri söyledim. Eğer gerçekten delikanlı adamsaydı orada polis çağırıp beni orada tutuklatırdı.
şöyle korkma, çekinme. Ayrım gayrım yapıyorlar kimliklerden.
Heh.
Amca sen bilmiyorsun. Kimliğe göre yapıyorlar.
Benim yaşım, benim yaşım elli bir oldu.
İşte,
Daha ben göreceğimi gördüm, yaşayacağımı yaşadım. Ya bu devirde bundan sonra haram helal at izi it izine karıştı diye bir deyim var ya, artık haramla helal iç içe girdi. Faizi yükselttiler. O kadar çok tanıdığım var ki adam arabasını evini satıyor, faize yatırıyor. Ayda altmış dokuz lira para veriyor.
aynı aynı.
Adam bir ay çalışsa altmış dokuz bin liraya alamıyor.
Sana bir şey değil mi?
Satıyor arabasını, evini, veriyor faize. Ayda yetmiş bin lira alıyor. Ah!
elli sekiz bin lira dövize yatırırsan elli sekiz bin lira veriyor. Türk T L'sinden yatırırsan sen yetmiş, yetmiş dört bin liraya kadar çıkıyor faizi. E şimdi bu vatandaş niye çalışsın ki? Satar arabasını, verir faize. Ayda yetmiş bin lira para. Yan gel yat. Ha, bu yönden de faizi düşürdüğün zaman da bu sefer ekonomi biraz daha zorlaşıyor.
İstanbul'da yaşamanın maliyeti kırk dokuz bin lira diye açıkladı İ P A.
Abi vallahi yaşam olmuyor İstanbul'da.
Zor mu?
Çok zor.
Ne yapacağız? Nasıl düzeleceğiz?
Yönetimin değişmesi lazım.
Reisi, reisi düşürmekte.
Düzel, ya değişir mi yönetim?
Bu gidişle hiç değişmez.
Güzel.
Babadan oğula geçecek.
Sizin için nasıl durumlar?
Çok zor. Ben beş ay altı ay boyunca burada şantiyede çalışıyorum. Ondan sonra evime gidebiliyorum.
Zorlanıyorsunuz yani para biriktirip gidiyorsunuz.
E yani birik, birikim yok ki.
Birikmiyor da. Birikmiyor da yani.
Birikim yok ki.
Birikimin adı var ama kendisi yok.
Ancak ancak ev, evime ancak geçindirebiliyorum.
Bir evli adam altı yedi ay burada çalışıyor. Ancak çocuğuna bir tane pantolon bile alamıyor gidiyor. Çocuğunu sevindiremiyor. Nasıl geçecek? Geçinecek?
Hayat şartları çok zor.
Yani sistem, yönetim değişmedikçe sistem değişmez.
Babadan oğula geçecek.
kırk dokuz bin yok.
dört kişilik bir aile için. Ne düşünüyoruz? Sizin için nasıl durumlar?
Benim için de biraz şey, kocam çalışıyor, ben evde oturuyorum.
Zor mu?
Evet. Kiralar da çok pahalı bildiğiniz gibi.
Evet.
Öyle işte.
Ekonomiyi soruyoruz. Durumlar nasıl değerlendiriyor vatandaşlar? Ekonomiden memnunlar mı? Gidişatı nasıl da...
Ekonomiden sağlığın sıhhatin yerindeyse iyi.
İyi diyorsunuz.
İyi.
Tamam.
Ben de memnunum.
Memnunsunuz. Evet. Maaşlar yetiyor abi.
Buyur.
Maaşlar da yetiyor.
Ya çalışırsan yetiyor. Ek, ek iş yaparsan yetiyor.
Evet. Fazla bile geliyor değil mi? İstanbul Planlama Ajansı verisi açıklandı. İstanbul'da yaşamanın maliyeti kırk dokuz bin lira diyorlar. Ne diyoruz bununla ilgili?
Doğrudur.
Doğru mu?
Evet.
Zorlanıyor muyuz?
Zorlanıyoruz tabii.
Peki nasıl düzeleceğiz? Ne yapacağız? Sizce bir çıkış yolu nedir?
Yani çıkış yolu ne bileyim yani zamın olmaması herhalde. Bir de şey maaşların yükseltilmesi emeklilerin.
Kişiye göre değişir yani. Bazı insanların ihtiyaçları biraz daha lüks olunca geçinemiyoruz. Bazı insanların ihtiyaçları daha ucuz olduğunda yani kişiden kişiye değişebilir bu. Burada yaşamak gerçekten zor.
İstanbul Planlama Ajansı'nın açıkladığı verilere göre İstanbul'da yaşamanın maliyeti kırk dokuz bin liraya çıkmış. Ne düşünüyoruz bununla ilgili?
İstanbul'da yaşanacağı kalmadı ki. Yaşanacağı kalmadı.
Zorlaştı her şey değil mi?
elli lira alsan elli lirayı da alıyorlar elinden.
Ne olacak abi? Nasıl düzeleceğiz sizce?
Vallahi biz düzelmeyeceğiz. Baştakları önce düzelecek. Baştakları serbest bıraktı her şeyi. Serbest bıraktığı için herkes istediğini yapıyor. Market akşamları git, ertesi günü ayrıyeten bir fiyat çıkar diyor.
Denetim mi yok diyorsunuz?
Denetim hiç yok. Denetim, pazara git mesela aynı biberi adam seksen liraya satıyor, altmış liraya satıyor aynı biber. Hani hiçbir denetim yok. Ne olacak? Herkes istediğine satıyor. on liraya al, otuz liraya sat, kırk liraya sat. Yani onun için elli lira da alsan bir değeri yok. Şunun değeri on liraysa elli liraya alırsan ne olacak? Senin cebinde parayı çalmış oluyor adam. Hakkını almıyor. Büyükler el atsın, baştakları el atsın. Yani herkes kafasına estiğine fiyat çekiyor, satış yapıyor. Düzelmez yoksa böyle daha da kötü oluruz.
İ P A İstanbul Planlama Ajansı açıkladı. Diyor ki İstanbul'da yaşamanın maliyeti kırk dokuz bin lira. Ne diyoruz bununla ilgili?
Vallahi şu an bir şey söyleyemiyorum.
Nasıl görüyorsunuz gidişatı, ekonomiyi?
Ee, yani inşallah düzeleceğini düşünüyorum. Bunu ümit ediyorum. Gerçekten düzelecek diye hay- ümit ediyorum.
Umudunuz var.
Ya var, gerçekten var.
Bazı vatandaşlar diyor ki ya hiçbir şey düzelmez artık, biz umudumuzu kaybettik diyorlar.
Yok hayır. Umut var.
Umut var. Düzelir diyorsunuz.
Evet. Düzelecek inşallah. Düzelir. Artık yani her şey e, çok pahalı biliyoruz ama yani düzelecek. Çocukların geleceği çok önemli her anlamda. Allahu Teala bizi hani vatanımızdan etmesin. Ekonomi tabii ki zorluklar yaşıyoruz hepimiz ama düzelecek.
İstanbul Planlama Ajansı açıkladı, diyor ki İstanbul'da yaşamanın maliyeti kırk dokuz bin lira diyor. Ne deriz buna?
Yok, kırk dokuz bin lira değil yani. Yani aylık mı?
Fazla mı? Aylık, evet.
E, o civar yani. O civar yani gerçekten öyledir yani.
Nasıl değerlendiriyorsunuz ekonomiyi, durumlar, gidişat nasıl sizin için?
Ya şartlar bizim için hiç iyi değil yani. Şu anda hiç yani perişan haldeyiz yani. Şu anda nasıl anlatayım sana? Şu anda geçimimizi yapamıyoruz yani. Yani kiralar pahalı, e, bütün gıdalar, market işleri hepsi pahalı yani. Geçimimizi yapamıyoruz yani.
Niye böyle olduk sizce? Nedeni ne bunun?
Bilmiyorum, biz de anlamadık yani nedeni nedir? Yani nasıl sana anlatayım? Yani şu anda daha önce biz asgari ücret çalışıyorduk, para biriktiriyorduk. Şu anda hiç asgari ücret keşke zam olmasaydı, eskisi gibi olsaydı yani.
Düzelir mi bir şeyler?
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum, düzelmez yani.
Et yiyebiliyor musunuz? Kırmızı et.
Kırmızı et yiyemiyoruz. Kırmızı et beş yüz milyon, altı yüz milyon, yedi yüz milyon bizde yani ne? Bir dürüm gidiyor lokantada yiyorsun iki yüz milyon. Sadece bir dürüm yani ben çocuklarımı yani nasıl ben bir lokantaya haftada bir götüremiyorum yani. Anca ayda bir götürebiliyorum yani.
Çeşitli beslenebiliyor musunuz? Çeşitli gıdalara ulaşabiliyor musunuz?
Yok.
Tek tipe mi döndü vatandaş? Tek tip beslenmeye.
Aynen. Aynen. Aynen öyle o tipe döndü yani.